Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Profesör Kriptoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videoda alışkanlık haline getirdiğimiz Shiba Coin'i konuşuyor olacağız. Ben hemen şuradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Yani yeni borsalar, yeni anlaşmalar, işte Celtic C T K benim çok sevdiğim coinlerden bir tanesi olan C T K ile e, partnershiplik kurulmuş. Bu harika bir haber. Ama ben özellikle şuradaki şu tweet'e bir e, yer edinmek istiyorum arkadaşlar. Şunu bir konuşalım. Şimdi birkaç video öncesinden bahsettiğim şu airdrop'la alakalı özellikle bizim Telegram grubumuzda da çok fazla e, konu olan airdrop'un ben temkinli yaklaşılması gerektiğini, böyle bir aktivitenin ben, benim kendi aldığım haberleri onayladığım sitelerde böyle bir haberin olmadığından bahsettim ve en nihayetinde Shiba Coin'in e, Twitter onaylı Twitter adresi de böyle bir olayın olmadığını, bunun tam sadece bir scam olduğunu, yani bir dolandırıcılık olduğundan bahsetmiş. Tabi tek dolandırıcılık bu mu? Hayır arkadaşlar, bu ara Shiba ile alakalı çok fazla manipülatif haberler, spekülasyonlar geliyor. Lütfen itibar etmeyin. Shiba Swap borsası hala açılmadı. Shiba Swap sitesi hala aktif halde değil. Bizler gibi sıradan kullanıcılar için, testerlar için bir e, alım satım söz konusu oldu. Ama bizler için henüz öyle bir durum yok arkadaşlar. Ve Bone'la alakalı da var. Bakın henüz öyle bir jeton daha basılmadı. Şu an swap ağında sadece leash var. Leash alım satım yapabiliyorsunuz. Onu da biz yapamıyoruz arkadaşlar. Yani toplamak gerekirse airdrop yok. Shiba Swap diye bir e, sitemiz henüz açılmadı. Shiba Swap diye bir coin ise hiç yok arkadaşlar. Bone bir gün olacak ama hala yok. Peki şimdi buraya da geçtik. Yolumuza devam edelim. Aşağıda Voyager ve Stormgang gibi yeni exchange borsalarından bahsediliyor. Ve buradan aşağı geldiğimizde Coinbase Pro'nun listeleyeceğini duyurduğunu ama henüz daha listelemediğini, askıya aldığını zaten Telegram kanalındaki sohbetlerimizde de ben sizlere bildirdim. Bu da bir önceki videomuzda aldığımız mavi tikin haberini yaptığımız yere gelmiştik. Peki o zaman artık Twitter'da e, konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Şimdi ben şeye geçmeden önce, grafik analizine geçmeden önce sizleri yeni bir tokenle tanıştırmak istiyorum. Ee, B W P T yani Blue Whale Penis Token. Bir merkeziyetsiz bir e, token arkadaşlar. Meme token kendileri. Şimdi arzından ve nasıl alınabilirinden de aşağıda bahsedeceğim. Ben kendi adıma e, aldım. Şimdi Trust Wallet üzerinden aldım. Aynı şekilde MetaMask üzerinden de alınıyor. Şimdi şundan bahsedeyim ilk önce. Bu bir e, B E P yirmi üzerine kurulmuş bir ağ olduğu için daha e, nasıl diyeyim, hızlı taşınılabilir halde olduğunu düşünüyorum ben bunun ve PancakeSwap üzerinden de gerçekten çok büyük bir exchange borsası haline geldi PancakeSwap. Bu da Binance'in Binance Smart Chain ağının başarılarından bir tanesi ee, ve bu ağın kurucuları da, yani bu tokenin kurucuları da böyle bir PancakeSwap gibi sağlam bir borsada yayınlanmış oldukları için ben bunu bir başarı olarak görüyorum aslında. Şimdi B S C ağındaki bu e, tokenin kontrat adresi burada. Biz bunu hemen şöyle bir kopyalayalım. Eğer kopyalamadıysak da ben bunu hemen internetten nasıl bulabileceğinizi göstereceğim size. Şimdi maksimum supply'ını görüyorsunuz arkadaşlar ve bu maksimum supply'ın yüzde yetmişi PancakeSwap'te ve distribution, yani e, reserve olarak da yüzde otuzu saklanıyor arkadaşlar bunun. Şimdi bu arkadaşların amaçları okyanustaki kirlilik ve e, doğal hani popülasyondaki sıkıntılardan bahsediyorlar ve e, balinaları biraz daha kurtarmak, tabi onlar için de bunun bir maliyeti oluyor ve bu projenin e, hedefi aslında okyanusların okyanusların daha temiz ve e, daha kullanılabilir halde olmasını sağlayabilmek arkadaşlar. Burada questions'larda istediğiniz e, mesela atıyorum şuna tıklayarak e, bir cevap alabilirsiniz. Ama biz onları geçeceğiz. Şimdi roadmap'ine bakalım. beş Mayıs, yani Mayıs'ın on beşinde kurulmuş olan bir web site var arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz bu web site. Ve e, çok yakın Mayıs ayının iki bin yirmi bir Mayıs'ında kurulmuş bir site. Bir white paper'da yayınladılar. Ben onu da okudum. E, çok fena değil. Bir e, B S C ağında olduğunu söyledik ve e, listing on exchange, yani B B W P, yani B W P token will be listed on some centralized exchange markets, yani Binance gibi, Gate nokta i o gibi, efendim işte ne bileyim KuCoin gibi sitelerde çok yakında listelenmek istediklerini biz roadmap'te anlıyoruz. PancakeSwap'ten bunu alıp eğer bu hedeflerin gerçekleşmesi durumunda, bu hedefin gerçekleşmesiyle biz gerçekten çok güzel e, karlar, kat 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 karlar elde edebiliriz arkadaşlar. Ve şu anki roadmap'lerindeki son e, basamağın bir öncesinde, yani son iki basamak kalmış, son basamak ise Adoption of a whale, yani bir balinayı e, nasıl diyeyim, yani sahiplenmek diyelim, olur mu? Onun bütün e, masraflarını, finans giderlerine e, sahiplenmek istiyorlar. Şimdi nasıl alınacağınıza dair burada videolar var ama bir de buraya Did you know koymuşlar. Orasıyla alakalı çok bir işimiz yap olmayacak. Hemen şuradan bir community'ye bakalım. Yani topluluklarına bakalım. Topluluklarında Telegram gruplarına geliyorum. Telegram gruplarında benim de dahil olduğum arkadaşlar Blue Whale Penis Token T R diye iki yüz doksan üç kişilik daha çok taze, e, çok daha yeni bir ekip arkadaşlar. E, umarım istedikleri yerlere gelebilirler. Ha bu arada bir de şu formdan bahsedelim arkadaşlar. bir dolarlık bir hedef koymuşlar ve bir dolar hedefine ulaştıkları zaman e, bir Porsche hediye edecekler. E, şu anda Detayları da görebiliyorsunuz. Daha önce alım yaptığınız hesaplarını forma ekleyin. Hesaplarınızı bölerek çekilişe birden fazla katılım sağlayabilirsiniz. Şurası da form arkadaşlar. Formumuza da tıklayalım şöyle. Bir gelsin. Chrome'la açalım. Evet. Şundan bahsediyorum. Burada gerekli detayları e, bulabilirsiniz. Yani işte buradan adresinizi ekleyip mail adresinizi ekleyip gönderebilirsiniz. Ben daha önceden yaptığım için buna şu anda gerek duymuyorum arkadaşlar. Peki nasıl alınır, nasıl satılır bölümüne gelelim. Şimdi Trust Wallet'ımıza girdik. Tabii ki de Trust Wallet'ımızda ne olması lazım? Ee, bunu yapabilmemiz için Smart Chain'imiz tanımlı olmalı arkadaşlar. Şimdi biz buradan e, DApps'e gelelim ve DApps'e şuraya Pancake yazalım. Ha, benim şurada hazır aşağıda yazılı olana tıklayalım. Pancake'e tıkladık ve şurada da kesinlikle arkadaşlar şunun Smart Chain olması lazım. Bazılarında Ethereum olarak kalmış olabilir. Şöyle bir connect diyelim cüzdanımızda. Trust Wallet'ımızı şöyle bir bağlayalım. Bağlansın. Evet, bağlandıktan sonra şurada e, PancakeSwap'in e, ana sayfasına geldik. Buradan Trade bölümünü seçiyorum ve Exchange'e geliyorum. Exchange'e geldikten sonra işte almak istediğim miktar B N B ile alım yapabilirim. Ve buraya da Select Currency'ye şuraya arkadaşlar uzun basarak yapıştır diyorum. Ve buradan işte e, tokenimi bul-, buluyorum. Şunlara understand deyip evet biz almak istediğim kadarını buraya yazıp çok rahat bir şekilde alım yapıp cüzdanıma tanımlayabiliyorum arkadaşlar. Olur da yarın öbür gün roadmap'lerindeki hedeflerini başarırlarsa merkez borsalarda, yani işte KuCoin gibi, işte ne bileyim Gate nokta i o gibi, Binance gibi bir yerlerde listelenmeyi başarırlarsa ciddi karlar sağlayabileceğimiz coinlerden, tokenlerden bir tanesi. Evet, peki o zaman şimdi ne yapıyoruz? Bir de şöyle son olarak Twitter'larına bakalım istedim arkadaşlar. Ee, Blue Whale Penis Token için. Şimdi şunu zaten söyledik. Ee, çok ciddi bir çekilişten bahsediyorlar. Porsche çekilişinden bahsediyorlar. Eğer fiyat bir dolara vurursa bir kullanıcıya Porsche verecekler. Ee, burada beş yüz elli dört takipçisinin olması sizi yanıltmasın lütfen. Sadece Mayıs ayında, e, piyasaya çıkan bir coin'den, tokenden bahsediyoruz. O yüzden yani çok baby bir proje. beş yüz elli gibi bir sayının olması gayet normal. Sizin güveninizi arttırmak için şunu da söylemek isterim yalnız. Ee, mesela PancakeSwap'te kullanılabilir demiş. Alım satıma açıldı demiş. Arkadaşım bir tanesi liquidity not locked yazmış. Yani, e, rug pull olabilir anlamına getirmeye çalışmış. Ve yirmi beş Mayıs'ta da Blue Whale Pins token'in Twitter adresini kullanan kişi de, e, Hayır, biz e, bunun rug pull olmadığını şöyle anlayabiliriz diyor. E, biz kilitledik diyor şeyleri, e, liquidity'yi oraya biz kilitledik diyor. E, bu yüzden bir rug pull olmayacağından bahsediyor ve bu kilitlenme işleminde bu verilen B S C adresinde de kontrol edebiliyorsunuz diyor arkadaşlar. Ben tıkladım ama açılmadı. Siz daha detaylısına isterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın by sending şurasını şöyle göstereyim. You're a scammer and we lock the liquidity on PancakeSwap by sending the tokens, işte şu dead adrese gönderdikleri için kilitlenmiş oluyor arkadaşlar. Elemana scammer demiş e, ve burada da e, kilitlediklerinden bahsetmiş arkadaşlar. Bunu da notlarımıza eklemiş olalım ve Shiba'yı konuşmaya başlayabiliriz artık. E, S H I B incelememize geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi Elin oğlunun, yani şu Elon Musk'ın attığı tweetten sonra biz sekiz yüz elliye kafa attık arkadaşlar. Bu sekiz yüz elliye gittiğimiz yerden nerelere kadar düştük? Bakın şurada çok güzel bir yedi yüzlü hatlardaki desteğimizi oluşturduk. Yani ben şundan bahsetmek istiyorum. yedi yüz ve yedi yüzlerin başında gördün al, sekiz yüze kadar çıktı gördün sat gibi bir strateji kendinize geliştirebilirsiniz. yedi yüzün altında bizim için önemli olan seviyeler altı yüz altmışlar arkadaşlar ve daha da derinde daha önce altı yüz yirmi ve en dipte ise beş yüz elli beşi test etmiştik arkadaşlar. Şimdi bunu daha iyi anlayabilmek için Bitcoin'in durumunu anlayabilmek lazım. Bitcoin otuz bine doğru yol aldıkça, şu an ben bu videoyu çekiyorken sanırım otuz üç binlerde bir yerde olması lazım. O her düştükçe biz de bu alttaki desteklere çalıştırıyor olacağız. Eğer desteklerden güç alamazsak da en dipteki şu beş yüz elliye, ki bu durumda da Bitcoin yirmi sekiz sekiz yüzlere yine kafa atmış demektir. Bitcoin o yirmi sekiz yirmi dokuz bandında otuza kadar olan o bantta tutunamazsa biz de aşağılara şöyle dört yüzlere kadar sarkabiliriz. Bu işin kötü tarafı. İşin pozitifini konuşalım arkadaşlar. dört saatlik grafiğe baktığımızda şöyle bir destek hattının varlığından sizlere bahsedebilirim. Yani buralardan alınacak olan güç bizi parça parça yukarı doğru taşımaya çalışacaktır. Hatta bu kesin olur mu? Hayır. Ve bu anlattıklarımda zaten yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır arkadaşlar. Buradaki bir, e, formasyondan bahsetmek istiyorum ayrıca. Şöyle şuradan alıp şuraya kadar getirdiğim zaman görebiliyorum ki sıfır üçe dokunmuş. Hatta şu attığı iğneyle de sıfır altıya falan da delmiş. O yüzden bir A B eşittir C D'den bahsedebilirim diye tahmin ediyorum. Yani şunu böyle alıp arkadaşlar en dipten Alamadım. Tekrardan denemek istiyorum şansımı. Şöyle alıp en dipten şuraya kadar getirip şu bölgesini de o zaman tekrardan yapıştırırsam hedef olarak Bitcoin'in büyük çökmesiyle beraber dört yüz yirmi beşleri deneyebiliriz diye tahmin ediyorum. O yüzden ben şuraya bir tane kalın kırmızı, e, bir hedef koyayım. Şunu da kırmızı yapalım. Evet, umarım gerçekleşmez. O işin ayrı boyutu. Gerçekleşirse gerçekten çok büyük yaralar alırız arkadaşlar. O zaman bir de en son holders cüzdanlarına bakalım. Evet, CoinMarketCap verilerinin olduğu siteye geldik arkadaşlar. An itibariyle yedi yüz kırklarda bir, e, fiyatlanmamız var. E, buradan aşağıya doğru gelirsem şurada holders cüzdanlarına bir tıklamak istiyorum. Bakalım holders'larımız nereye kadar? beş yüz elli beş K'ya kadar yol almakta arkadaşlar. Şu an toplam holders adresi beş yüz elli iki binlerde. Yani, e, holders'lar satmamaya devam ediyor büyük çöküşlere rağmen. O zaman, e, bunu değerlendirmek de size kalıyor, sizlere kalıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu videoya vakit ayırdığınız için. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bahsettiğim, e, tokene de, şu tokene de istiyorsanız, ilginizi çektiyse, şahsen benim çok ilgimi çekti, bir göz atabilirsiniz diye, e, düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Tekrardan kanala abone olduğunuz için sağlıcakla kalın.